Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gemi oyununda eşyanız yoksa para kasma taktiği göstereceğim. Arkadaşlar birinci yolumuz iki tane roket gerekliyor. Birkaç tane de balon. Bir de pasta. Pasta kodlanıyor arkadaşlar. Ben de beş tane var, kodla aldım. En arkadaşlar size kodu, gö kodu göstereyim size, pastayı alın. Hemen yazalım arkadaşlar kodu. Arkadaşlar arkadaşlar kodun burada F yazdıktan sonra iki tane sıfır ekliyorsunuz, o eklemiyorsunuz. Sıfır ekliyorsunuz. T şuraya boşluk ekleyeceğim. T. Bu kodu yazınca veriyor arkadaşlar. Bana vermedi çünkü zaten aldım ben. beş tane pasta veriyor. on tane de balon veriyor. Şimdi evet. Buradan ankoru kapatıp içinize pasta, içinize pasta koymanız lazım.
Herkese merhaba sevgili izleyiciler.
Arkadaşlar bu benim değil. Bu Muhammed'in hesabı. Ona da para kasacağım ya. iki bin yedi dört binlik jet alıyorum. Benim kendi hesabım var ya arkadaşlar. Orada gemi oyunu oynuyorum. Bayağı bir geliştim böyle. dört binlik jet almayı düşünüyorum ona. Yani tam bunu. Pasta koyduk. İki tane koymanıza gerek yok. Bir tane de yeter ama ben fazla. Arkadaşlar orada karakterinizin uzun olması gerekiyor. Böyle koyuyorsunuz. Alttakini siliyorsunuz. Bir dakika, silmeden önce dur tekrar. Bakın. Karakterim uzun olmadığı için gördüğünüz gibi zıplıyor. Şimdi üstüne bir sürü şey koyuyorsunuz. Balon koyuyorsunuz. Neden bir sürü olması gerekiyor? Sizin çünkü sizi uçurması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir tane şey alıyorsunuz arkadaşlar. Çartel. Karakterimin zıplaması biraz işime yarayacak arkadaşlar. Çünkü şey bakın.
Şimdi balonlar bizi uçurduğu için bakın çok hızlı gidiyor. Dönüyorsunuz böyle biraz da balonlar bizi zorluyor arkadaşlar. Bir tanesini açın. Tamam, gidersiniz. Gördüğünüz gibi çok rahatlıkla gidiyorum. Ben çok fazla balon koydum. İki kat koydum. Yani iki kat koydum. Bir kat koyun yeter arkadaşlar benim kol. Yeter. Balonlardan birkaç tane kapatıyorum. Gördüğünüz gibi gidiyorum. Balonlardan birkaç tane kapatmam lazım ya. Şimdi silelim. Gördüğünüz bir tane balonla gidiyorum. Hızlıca jet, jeti kapatın. Biraz sonra tabii ki de kapatın. Diyorum. Sonra geliyorsunuz buraya arkadaşlar. Böyle değil tabii ki de. Evet. Buraya geldikten sonra jeti kapatıyorsunuz. Jet kapanmıyor. Burada balonu silmemiz lazım da silinmiyor ki. Yanmıyor. Balonu da kapatın. Jet kapanmıyor. Gibi. Evet. İşte böyle arkadaşlar onun üstünde böyle işte jeti kap jeti kapatıyorsunuz. Orada balonu siliyorsunuz. Bu kadar kolay yani. Kırıl çekelim. Şimdi ben diğer para kasma taktiklerine geçeyim arkadaşlar. Bu hesapta göstermeyeceğim. Şimdi hemen şey yapalım. Diğer hesabıma geçip geliyorum. Hadi arkadaşlar şu an diğer hesabıma girdim. Arkadaşlar ben bunda bayağı zenginim gördüğünüz gibi. Bütün blokları gösteriyorum. Tek tek gösteriyorum. Bakın. bin altı tanem var. Bir bakın. Benim almadığım şey sadece şey kaldı. Şey neydi lan bunun ismi? Bakın. Tornavidam var. Metrem var.
İşte kaldı. İşte para biriktiriyorum. Beyaz takıma geçmem lazım. İnşallah ben beyaz takımı alır. Arkadaşım. Neyse. Altı gerçekten. Şimdi arkadaşlar buradan ilk önce bir tane alet göstereceğim. Şimdi ışınma, ışınlanma aleti arkadaşlar. Işınlanma aleti arkadaşlar metre gerekmiyor. Metre sadece şuraya gerekiyor. Yani şurayı tek tek koy, en sona kadar koymanız lazım. Yapılışı, yapılışını yapmam, yapılışının gelmesini istiyoruz. Şey, bu arkadaşın aletleri birazcık benimkini bozacaktır. Şimdi sen bir arkaya git. Her şeyin arka ankorunu şöyle kapatıyorsunuz. Sadece bunun ankorunu aç. Tekeleğin ankorunu açıyorsunuz ve ışınlanmayı. Işınlanamıyorum. Şöyle böyle yapacağım. Tabii ışınlanamam. Adamın aletleri benim aletimi bozuyor. Oyunu başlatalım. Şimdi ışınlanalım. Tıkla. Bozuldu. Tamam. Şimdi esas karakter çekelim. Göstereceğim nasıl çalıştırdığını.
Kullanarak yapacağım. E, metre kullanmasam mı? Metre kullanmayayım ya, daha adil olur bence.
Şimdi daha göz bir sürü alet koymuş. Gidemiyorduk. Bak. Her şeyin arkadaşlar ankorunu kapatıyorsunuz. Sonra şu tekeleğin nasıl döndü lan? Şöyle bakın. Dur tekrar yapalım. Oyun çok acayip lan. Tamam. İnşallah aynısı olmaz tekrar. Heh. Şimdi arkadaşlar şundan korunu açıyorsunuz. Sonra portalı ilerletiyorsunuz. Bunlar arkadaşlar iki tane portal, bir tane araba kutu, bir tane de eski teker, işte piston, sonra blok. Ben bunu arkadaşım için koymuştum. Bakın. Ne oldu? Heh. Oraya gelirken arkadaşlar portalı geri çekiyorsunuz, o yeter zaten.
Heh, gördüğünüz gibi diyor. Evet. Sonra erken portalı geri çekiyorsunuz. Biraz daha ileri yapalım. Biraz daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rahatlıkça geliyorsunuz. Bunun yapılışı gelecek arkadaşlar. Çok kolay. Yapına tornavida, tornavida gerekli ama arkadaşlar. Gördünüz zaten. Ankara ağaç kapak gerek. Arkadaşlar tornavida tam iki bin beş yüz lira. Ben aldım zaten. Yani pilot koltuğu gerekmiyor. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Diğer ki videoda görüşmek üzere. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.